Kurabiye aldım. Kafayı yiyeceğim. Dersim bir buçuktaydı. Geldim. İçeri girdim ve danışmanlıktaki adam dedi ki haftaya başlıyor dersler dedi. Bu dersin işleyişi haftaya başlayacak. Bugün ders yok dedi. Ve bütün millet dışarıda zaten mal gibi kaldı ortalıkta. Ben de aynı şekilde. Anlamadığım şey insanlara bir gün önceden mail göndermek ya da S M S göndermek bu kadar zor olmamalı. Benim diğer dersim üçte. üçe kadar buradayım mal gibi ve yapacak bir şeyim de yok. Daha geç uyanırdım. Belki başka işim varsa onu yapardım. Anlamıyorum yani bu ne ya? Yine başka bir arkadaşım da üniversiteye gitmiş. Demişler ki bugün devamsızlığı almıyoruz. Gidince mi söylüyorsun? Hayır, bunların sorunu ne? Kahveyle kurabiye almıştım. Zamanım yoktu. Yerim diye hızlıca. Bilseydim gider düzgün yemek bir şey yerdim mesela. Yok. Bir bankta oturdum gölge bir yerde şimdi. Kurabiyeyi bitirdim. Latte'mi içiyorum. Aa, One Piece varmış üstünde de. Yeni fark ettim. One Piece izleyenleriniz var mı? Ay, uçan bir böcek. kırk derecede bütün okuldaki millet uzun kollu ve pantolonlarla geliyor. Ya giysenize bir etek, şort bir şey. <laughs> Oturduğum binanın ismi ne biliyor musunuz? <laughs> Kore Hristiyanlık Müzesi. Evet, okulda böyle bir yer var. Korean Christianity Museum. Ben de demoralize olup ben de pantolon giydim bugün. Sıcaktan pişiyorum. Ulan ya, ben Alanya'ya dönebilir miyim? Millet çıplak geziyor ya. Çünkü bu havada olması gereken o. Kışın da terlik şortla çıkıyorlar. Bu nasıl bir millet ya? Normalde şu bankta oturuyordum. Ayaklarım yanmaya başladı. Güneş geldi. O yüzden buraya geldim. Şu fakültedeydi dersim. Ayrıca bu fakültede de oryantasyon olmuştu. Şimdi millet gitti. Biraz önce kalabalıktı. Şimdi yavaş yavaş kampüsü de çözmeye başlıyorum. Nereden daha hızlı gelinecek falan. İlk günler en uzun yoldan yokuş çıka çıka geliyordum. Meğersem istasyonun diğer çıkışından çıkarsam hemen beş dakikaya kolay bir şekilde burada olurmuşum. İşte çözüyorum gün geçtikçe. Bilgisayarımı da getirmedim. Kulaklığımı da yine unuttum. Öğrenci kartımı belki çıkartırım şimdi. Dostlar selam. Bacım. Rooftop güzeli elinden brownie. Canlar günaydın. Sabah dersim var. Keşke sadece sabah dersim olsa da bitse. Dünkü gibi. Bir de öğleden sonra dörtte dersim var. Ama saat dörtte. Benim sabah dersim on ikide bitiyor. dört saat bekleme saatim olduğu için bugün öğle dersimi birazcık daha erken saate almaya çalışacağım. Çünkü dört saat beklemek çok ya. Biraz fazla ders çalışsam bile. Şimdi hazırlandım, gideceğim. Asıl dersler haftaya başlıyor. Bu hafta sadece bir ders işledik. Ay onda da hoca çok korkunç. Sürekli birilerini konuşturuyor. Tam ilkokul hocası gibi resmen.
Sınıftakiler de mal. Arkadaşlar şunu bir açıklayayım. Siz bu üniversitede ne giyiyorlar sanıyorsun sırf Kore diye? Türkiye'de daha güzel giyiniyorlar. Bir iki yorum olmuş öyle de ben buradan söyleyeyim. Gri eşofman ve terlikle geliyorlar her biri. Hiçbir özenme, hiçbir kendi bakımları şeyleri yok yani. Eşofmanı geçirip gelmişler, anlıyor musun kampüse? Ben de o yüzden demoralize oldum. Bugün de pantolon tişört giydim. Bu ne ya? Yazın ne giyeceğiz başka ya? Ben de çok sanıyordum öyle. Herkes çocuk gibi arkadaşlar. Bütün Asyalı öğrenciler ve Koreliler de aynı. Ya da hepsi Asyalı ondan mı ya?
있고 컴퓨터가 앞에 있는 환경.
Bugünkü giydiğim babetlerim. Subway'den sandviç yedim. dört saat bekleyeceğim. O kadar soğuktu ki sınıf. İki ders o kadar kötü ve sıkıcıydı ki. Okullarda bilgisayar dersi olur ya, boş geçer. O. Ama bunda Counter falan oyun oynayamıyoruz. <laughs> Birazcık burada oturup güneşleneceğim, biraz ısınacağım. Çünkü çok çok soğuktu sınıf. Ellerim uyuştu artık soğuktan. Sonracığıma kahvemi alır, kütüphaneye geçerim belki. Ders çalışamıyorum çünkü ders yok. Bilgisayarımı da getirmedim. Böyle bir yere geldim. Fakültelerin arasında buldum. Yeşillik yanı olmadığı için böcekler yok. Şükür. Normalde şurada oturuyordum. Sonra kalktım. Hemen ağaçların dibi çünkü. Kitaplarımı aldım. Onu eve gidince gösteririm. Üç kitabım da geldi. Hele dil okulundan sonra burası artık çok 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 güzel geliyor. Çok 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 daha güzel geliyor. Dil okulundan bıkmışım. Kampüste her şey var zaten. Bankasından tutun büyük imartına kadar. İmart süpermarketi. Fotoğraf kabini, zaten kırtasiyesi falan. Bu arada derslerimi seçerken ben hepsinde <laughs> sunum olmayanları seçtim. Onlardan ders aldım. O hocalardan. O yüzden çok iyi. Sunum falan da yok. Sadece sınav puanı ve devamsızlık falan. Devamsızlığım yine on gün. Dil okulundaki gibi aynı, şükürler olsun. İkinci haftanın pazartesi günden selamlar. Sabah dersim bitti. Bulduğum o yere geldim yine. Subway'den sandviç aldım. Set şeklinde onu yiyeceğim. Hiçbir şey yemedim, çok açım. Öğle dersim saat üçte. İki saatimiz var.
말은 즉슨 다른 말로 에서 한 시간 두.
Yine mekandayız.
아니야. 요거 제가 카톡으로 올려드릴 거예요. 카톡에서 열면 보일 거예요. 네, 지금 안 찍으셔도 되세요. 네, 그러시면 안 되고. 진짜 마지막.
Tell your opinion about this place.
Now, this is so sad.
Scam.
Depression. War.
Sadness.
Köpek çok büyük. Bu Gentle Monster'ın yeni açtığı binasına geldik ama beklediğimiz gibi değil. Çok yaban. <laughs> Bu şekilde. Birinci katta bu köpek ve elektronik şeyler var. Şimdi Yuka ile beraber köpeğin orada çekindik ama I think the best one was the breads, right?
That was
We didn't like this bread. We came to second floor now.
I think my head too big for that.
Bu güzel oldu. Bir tek şu arka planda düzgün çekim yapabildik diye düşünüyorum. Fütüristik konseptli bir yer. Try, try, try. Şapkalar bu şekilde. Fütüristik. Zaten marka garip ve olağanüstü ürünleriyle biliniyor. Ama güzel mi yoksa sadece markanın <laughs> modelleri yüzünden mi beğeniliyor? Manisa'yı gösterme vakti geldi. Burger yemeye geldik. Vintage shop'a geldik bir tane. Yemek yedik burgercide. Şunu çok beğendim. seksen bin Kore wonu. Kolları çok kısa. Güzel ama kolları çok kısa. Songsu sokakları efendim. Karikatür. Going to go Hongdae. Do the tooth gem thing.
And get that like that.
And get that.
Did you see that sea
Girl, I still couldn't find that. Did you? Günaydın bacılar. Öğle yemeğim. Gerçi kahvaltım hiçbir şey yemedim. O yüzden ilk öğünüm. Hamburger yerine bunu alınca yaşanan sağlıklı hayat güç zehirlenmesi. Evet, bir değişiklik yapayım dedim ve hamburger yerine bunu denemek istedim. Çünkü cildim biraz bozuldu. Belli ki yediklerimden ya hormonlarımdan ya da uyku. Pazartesileri sevmezdim normalde ama salı günü dersim olmadığı için artık eskisi kadar nefret etmiyorum. <laughs> Üçte dersim var. Okul iyi gidiyor. Alıştım. Kampüs hoşuma gidiyor. Her şey var. Her yerde takılıp oturabilirsin. Her şeyi yapabilirsin. Bedava kahve veriyorlar. <laughs> Biraz önce şurada teyzeler gün yapıyordu. Kalktılar. Bunun içinde ne var? Domates, zeytin, fasulye, pilav, tofu, mor lahana, birazcık yeşillik. Hmm.
Okulun kendi kafeteryası da var ama daha denemedim orayı. Orası da bayağı ucuz. altı bin Kore wonu civarında diye duydum sınıftaki bir arkadaştan. Dil okulunun yemekhanesini sonradan pek beğenmiyordum, o yüzden gidesim yok buradakine de. Hocalar işte birbirimizle konuşturmaya falan çalışıyor. Ortaokul gibi. Çağrı Ergün izleyip yiyorum. <laughs> Şey çok komik. Üniversiteden sürekli Yuka'yla mesajlaşıyoruz. O başka okulda olmasına rağmen. Çünkü ikimiz de aynı şeyleri <laughs> yaşıyoruz. Havalar soğudu diye düşünüyordum. Ama yine iki gündür bayağı sıcakladı. Ben tofuyu çok seviyorum bu arada. Evde de tofuyla tavuk çorbası yapıyorum. Benim gelişen yemek skillleri.
진짜로 자, 그래서 없었으면 좋았겠다. 몇 분이 지금 오늘 그러면 나중에 과제를 제가 만들어 놓을 테니 수업대로 자기 베스트 좋을 것 같은데 확인하는 방법은 아래쪽에 여기에서 피피티라고 한번 쳐봐 주시겠어요? 영어로 T, 네, 피피티만 취업을 할 때 해당하는 프레젠테이션 끝.
Saçlarım yağmurdan kabardı, bozuldu, süpürge gibi gözüküyor. Yazında nemden, muson yağmurlarından saçın berbat halde. Yaz bitti diyoruz. Görüyorsunuz. Ha, bacılar, sosyal medya dersinden çıktım. Şimdi son dersimi bekliyorum. Yemek yedim. Oturuyorum burada. Allah'tan buraya yağmur gelmiyor. Hava soğuk, o yüzden üstüme hırka aldım. Normalde evden bu şekilde tişörtle çıktım. Altımda da uzun etek var. Üşüdüm, üşüdüm. Şemsiye de almamışım. Sonra geri çıktım. Hem hırka hem şemsiye aldım. Çünkü hava durumu yağmurlu gösteriyordu ama akşama doğru gösteriyordu. Ben kampüse gelir gelmez yağmur atıştırmaya başladı. Bu hafta böyle <laughs> hiç sevmem, yağmurdan nefret ya. Sosyal medya dersinde Facebook'un kurucusu Mark, soy ismi nasıl okunuyordu ya? Zuckerberg Berg ama. Mark Beyefendi'yi anlatan hayatını canlandırmışlar. Bayağı güzeldi. Hiç izlememiştim. Bilmiyordum da hayat hikayesini. Bütün sınıf zaten full focus izledi. Ben bunu yanlışlıkla genişletip yırttım. Dikmem lazım. Dikene <laughs> kadar böyle kullanıyorum. Sabah da bilgisayar dersinde nasıl sunum yapılacağını, sunum dosyası hazırlanacağını falan, nasıl daha hızlı kullanılacağını falan öğrendik.
Başta biraz gereksiz çok kolaydı da sonradan iyiydi, geçti bir şekilde. Bu arada sosyal medya dersine girdim. Bir baktım beni hem bir önceki hafta hem de bu haftanın dersinde yok yazılmışım. Ne alaka? Sonra gittim hemen hocaya söyledim, hocam ben buradayım. Burada şöyle bir şey var, bilmiyorum Türkiye'de var mı? Bir bilgim yok. Varsa yazın yorumlara. Bazı derslerde online yoklama alınıyor. Kendi yoklamamızı kendimiz alıyoruz. Yani derse gidiyoruz, bir dakika veriliyor. Bir dakika içerisinde okulun sistemine girip, o derse girip, o dersin devamsızlık seçeneğine giriyorsun. Oradan tıklayınca kod istiyor. Hoca da o belirlediği kodu zaten yazıyor oluyor tahtaya. O kodu giriyoruz ve bu şekilde yoklamayı kendimiz alıyoruz. Ama tabii ki de girmezsek yoklama alınmıyor. Ben de bilmiyordum bu derste online alındığını. Ben yine offline alınır, sınıfta alınır diye sanıyordum. Bilmiyordum. Bu sabahki bilgisayar dersimizde de online'dan biz alıyoruz. Şu ana kadar bir tek bu iki derste o şekilde alıyoruz. Diğerlerinde hocalar alıyor. Derslerim çok kolay. Hani ilk yılım olduğu için derslerim çok hafif. Bu çok hoşuma gidiyor. Hiçbir şekilde zorlanmıyorum. Hazırlık işte okula, üniversiteye, üniversitedeki derslere, üniversitenin akademik sistemine adaptasyon falan zaten. İnşallah <laughs> diğer senelerde bu şekilde gider. Şimdi böyle konuşuyorum da diğer senelerde inşallah zorlanmaz. Bursumu korumam için de notlarımın yüksek olması lazım. Not ortalamamın. O yüzden ona çok dikkat ediyorum. Ondan dolayı stresliyim. Arkadaş edindim mi diye soracak olursam edinmedim çünkü edinmek istemiyorum. <laughs> iki üç derse aynı girdiğim birkaç kişi var ama hiç hiç kimse benim, Allah affetsin, gerçekten Allah affetsin bu şeylik olmasın ama gerçekten yemin ediyorum ortaokul çocuğu gibiler ve ucube tipler, tövbe yarabbim. Belki çok iyi insanlardır bilemem ama ben o şekilde gördüm yani. Ben bu şekilde takılıyorum. Dil okulundan artık gına gelmiştim. Fake fake gülümsemeler, her gün fake fake nezaket olsun diye iki üç konuşma, merhaba, aa, aa sen de mi buradansın falan. Sosyal medya dersinde Koreliler var bayağı. Bir tane yakışıklı çocuk var, önde oturuyor ama arkası sadece yakışıklı. Arkası sadece yakışıklı olanların önü yakışıklı olmuyor genelde. <laughs> Neyse bize ne. Şimdi size ders programından bahsetmek istiyorum. Arkada yağmurla bu şekilde konuşuyorum. Ne kadar romantik. Kaç dersim var? beş dersim var. Şimdi almak zorunda olduğum dersleri sayıyorum. Üniversite Korecesi, metin Korece yazısı, çaylak öğrenci semineri, nezaket ve davranışlar diye var bir tane. Türkçesi sanırım o şekilde oluyor. Bir tane de ay ismini unuttum. Bize hayat motivasyonla ilgili bir şeyler söylüyorlar. Çok saçma bir şey. O derslerin neler olduğunu anlatacağım. Şimdi bu zaten ilk ikisi bizi üniversite Korece'ye hazırlıyor. Akademik Korece'ye hazırlıyor. Diğeri saçma salak nasıl davranmamız gerektiğini falan kampüste söylüyor. Bir de ona kitap aldım. Bilseydim almazdım. <laughs> Bu konferans salonunda, büyük salonda olan dersten bahsedeyim. Bir tane adam çıkıyor. Upuzun hırka giymiş. Tam böyle papaz hırkalar, anlıyor musunuz? Konuşması, boyu, posu böyle Seri katil havası veriyor size. Neyse adam dersi anlattı. Anlatacağı bir şey yok. Saçma salak videolar gösteriyor. Bugün de çok çalıştınız. Telefon süresi nasıl kısıtlanır, nasıl odak yapılır falan. Öyle zar zor şeyler anlayacağınız. Dersi bitirirken bir anda mikrofonu bırakıp gitmeden bir dua okuyacağım dedi. <laughs> Mikrofonu bıraktı sahneye ve bir anda dua okudu. Adam Hristiyanmış. Olabilirsin ama bunu niye dersinde milleti kutsuyorsun? <laughs> Adam bir anda kutsamaya başladı. Ben böyle oldum. Abi ne diyorsun? Gülmeye başladım. Hani kafalar çok garip. Hristiyan olabilirsin ama niye mesela dersin sonunda herkes Hristiyanmış gibi ya da herkesin bir dini varmış, inanıyormuş gibi böyle bir şey yaparsın ki? Bunlar zorunlu derslerimdi. Seçmeli olarak aldığım dersim, sosyal medya dersim. Bundaki adam da çok rahat, çok takılıyor böyle. Geçen böyle bir animasyon izletti. Bunda işte o filmi izletti. TikTok'ta canlı yayın yapın, para veriyor Güney Kore TikTok. otuz bin Kore wonu dedi. <laughs> Lütfen yapın yapın alırsınız falan dedi. Çok rahat, herkes çok rahat takılıyor. O şekilde anlayacağınız efendim. Size haftalık ders programı vereyim. Pazartesi günü üniversite Korecesi iki ders var. dokuzdan on on beş, on on beşten sonra on beş dakika mola, on otuzdan on bir kırk beşe kadar ikinci ders. Ondan sonra bitiyor sabah derslerimiz. İşte on bir kırk beşte çıktıktan sonra yemek yiyorum falan. O arada işlerimi hallediyorum. üçte de son dersim var. Üniversite akademik yazı dersi. üçte başlıyor, dört on beşte bitiyor. Çıkıyorum, eve gidiyorum. Bu kadar. Salı günü dersim yok. Çarşamba günü öğlen o Hristiyan öğretmenin konferans dersi bir buçukta başlayıp iki kırk beşte bitiyor. iki kırk beşte bittikten sonra üçte de Korece metin yazma dersi geliyor. O başlıyor üçte, bitiyor dört on beşte. Sonra da diğer bu hal, hareket, davranış dersi de dört buçukta bitiyor beş kırk beşte. Ertesi gün Perşembe sadece sabah dersim var. Yine üniversite Korecesi dokuzdan yine on bir kırk beşe kadar iki ders. Bir de Cuma bugün sabah dersim var. Çaylak öğrencileri seminer diye geçiyor ismi, biraz garip. dokuzda başlıyor. İki ders aynı sistemle on bir kırk beşte bitiyor. Ondan sonra on ikide sosyal medya dersim var. on ikide başlayıp normalde iki kırk beş gibi bitiyor ama sürekli ders erken bitiriyor hoca. Geçen saat bir buçukta bitirdi. Bugün mesela saat ikide bitirdi. Ondan sonra da yine yemeğimi yedim, takılıyorum, işlerimi hallediyorum ve dörtte son dersimiz hal ve hareket dersi var. dörtte başlıyor, beş on beşte bitiyor. O da yine erken bitiriyor, on on beş dakika falan. Benim ders programım bu şekilde anlayacağınız. Maksimum günde üç ayrı ders var. Yani gayet güzel, çok rahat anlayacağınız üzere. Mutluyum, her şey güzel. Gayet mükemmel. Bu kadardı.